Sanayide çalışan bir adam olmak ve asgari ücretle çalışmak çok zordur. O yüzden kendi araba şirketimi açtım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eren Dublaj. Bugün sizlerle birlikte Car Manufacture... Bekle lan. Az daha küfür ediyordum, pardon. Car Manufacture. Car Manufacture oynayacağız. Birazcık küfür gibi de. Şimdi biz bir sanayide çalışacağız. Oyunun bir hikayesini anlatayım. Biz bir sanayide çalışan, gariban bir asgari ücretle geçinen bir adamız. Ve biz de artık hayalimizi gerçekleştirmek için, bu ustalardan bıkmak için biz de bir araba şirketi kuracağız. Şirketin ismi de tabii ki de ne olsun lan acaba? Al, bekle. Alias 90 Alias 90. Logomuzda böyle bir şey olsun. Türkiye yok mu ya? Heh. Tamam. 90'larda başlayalım. 90. Tamam. Oyunu başlattım arkadaşlar. Oyun yüklensin. Hadi be bilgisayar. Heh, sonunda. Evet arkadaşlar, dükkanı böyle bir yerde açtık yani. Yolun ortasında bildiğin yani. Şimdi biz burayı bir düzenleyelim hemen. Ve evet. Her yeri temizledik de burada bir halı saha maçı döner. Neyse. Böyle küçük bir yer oluşturduk da burası ne işe yarayacak? İnsanların girmesi için bir kapı lazım lan. Devam ediyoruz. Şimdi burada makineler yok. Çünkü mühendisler mühendislerini konveyörlerimiz yok. Evet. Bu arabalar buradan yapılmadıktan sonra nasıl çıkacak? Arabamızı bulduk. İlk arabamızın ismi Muhittin 135.
Muhittin 135 piyasaya çıkacak. Az kaldı üretim başlamak için. Tabii ki de çalışanımız yok. Bunlar da daha sonra gelecek.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Buradan Roger Reynolds'u seçeceğim. Asgari ücretli çalıştıracağım bunu da. Bunu da alıyorum lan. Bunu da. Tamam, bu kadar yeter. Hepsinden bundan iki tane. Bu iyi. Bu da iyi. Şimdi ne alsam? Ha şu. Bir de sürücü kursumuz olsun. Şaka şaka.
Oh my God!
Satıcılarımız birazcık az oldu gibi. Bir tane daha. Taşıyıcımız da az gibi. Tamam. Araştırmacıya zaten gerek yok. Muhittin 135'i buldum. Sipariş edeceğim. Verdim gitti. Verdim gitti. Verdim gitti. Tamam. Aras Kargo'dan artık eşyalarımız gelecek. He, belediyenin park yerindeyiz.
Ve arabalarımızı üretiyoruz mühendislerimizle. Şunlara bir yakından bakalım. Beyler bu motorunda bir eksik var. Neyse. Boş verin. Pardon arkadaşlar. Ve evet, satacak yeri yapıyoruz da. Zamlı yapalım birazcık. Zam. Ve evet.
Yeah, boy.
Yapılarak gidiyor. Abi birazcık yavaş taşı be. Elin kolun bükülmesin ya. Rahat ol abi ya oğlum. Adam harbi bükülerek gidiyor bak. Bak bak. <laughs> Ve ilk arabamız çıkıyor. Evet. Muhittin 135 çıkıyor da bunun sürücüsü nerede? Aa geliyor. Düt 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 düt. Ve adam arabayı vuracak kesin. Bak yan koydu bak. Bilerek yan koydu. Şu an 20 arabayı sattı. Birazcık zam lazım. Bu kadar yeter. Şimdi buradaki laboratuvardaki çalışan abimiz burada boş boş duruyor. Çünkü çalışacak bir yeri yok. Doktor elemanın çalışabileceği bir yer var ama bu eleman geziyor. Şimdi ben bunu kovmazsam adam falan. Şaka yaptım. Şimdi buradan bir tane araba modelinin ikincisini veya yeni bir araba modeli yapacağız. Şimdi bir bakalım. Şimdi Muhittin 140'ı yapabiliriz. Veya yeni bir Atakan 105'i yapabiliriz. Şimdi biz Atakan 105'e başlayalım. Bu Atakan arabalar hızlı gidecek. Şimdi biz de bu sırada çalışan kişisini arttırmak için buradaki teknoloji kısmından buradaki yönetim şeklini bir arttırırsak tabii ki de 20 tane işçi kullanabileceğiz. Dur, mühendisleri boş ver. Bak paracı kardeş. Bunu 50 ekleyelim. Yok mühendis diyorum, tövbe tövbe.
Bunu da yaptık. Sürücülerimizi de bir ikileyelim. Sen olmamışsın. Sen de olmamışsın. Yüksek levelli istiyorum bak. Üst level çıkarsa kabul edeceğim. He, tamam. Şimdi bu iyi de eşit olmadı ama 15 kişi daha alabiliyoruz. Şimdi biz bir araştırmacı daha alalım. Bir tane satıcı daha alalım. Bir tane daha taşıyıcı alalım. Bir tane daha mühendis alalım. Bir tane daha sürücü. Bir dakika. Bunlar herhalde sürücü kursundan kalmış. Evet. Ve evet. Şu an 20'yi topladık. Şu an iyi. Ve Atakan 105'i bunlar bulmuş. Evet, benim haberim yok. Şimdi bunun ismi, pardon. Atakan 105. Atakan 105 tamam. Şu an piyasada. Ve artık şu Muhittin 100 unuttum ya. Şu an artık Muhittin 105'in satması durması gerek. Çünkü bu Muhittin 105 yavaş üretiliyor. Şimdi bunu piyasaya saldık. Yok. 700 dolar ne ya? Zam lazım. Zam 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 zam. Yok hiç olmaz hocam ya. Bu ne ya? Tamam 2200 iyi. Tamam. Şimdi bekle bekle hocam. Dur. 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 Buraya Atakan 105. Atakan 105. Hop 105. Tamam. Şimdi üretimi parlatacağız ama eşyalarımız daha gelmedi. Biz nasıl çoklu araba satacağız? Ben onu bilmiyorum işte ben bu oyunda. Şimdi biz reklamları da açalım bir. Bunlar gelsin. Şimdi artık Atakan 105 satışta arkadaşlar. Alan almak istiyorsa gidip buraya alsın. Anladınız mı? Ve evet, ilk şimşek arabamız satılacak, bekleyin. Burada yan bırakıp duruyor şu sürücü. Evet, şimdi sürücüyü döveceğiz. Az kaldı da satılıyor mu acaba?
Bu satılmıyor. Bir dakika, şu satıcı nerede acaba? Bu ne? Bu. Bir dakika. Aga adam boş boş geziyor. Bu ne ya? Çok yavaşız. Batacağız. Şöyle yapalım. Yok olmuyor doğru. Bir dakika lan. Aklımdaki şey olacak mı acaba? Merak ettim. Olmuyormuş ah be. Ha şuraya da kurak lan. Şöyle küçük küçük koyak işte. Şöyle yapak işte yani. Şöyle olmaz mı yani böyle. Tamam şöyle garaj kapısını koyuyorum o zaman. Şöyle koydum. Şimdi bunu da buraya koyabiliyor muyum? Koydum. Şimdi buraya konveyör koyabiliyor muyum? Olmuyormuş neyse. Teknoloji kısmından bu çalışan kişilerini arttıralım. Şimdi çalışan alıp almama kısmındayız. Şimdi mühendisleri full burada basacağım. Çünkü burada mühendisler çok geride kaldı.
Uyusun da büyüsün anne.
Yani işte bu yüzden full mühendis alacağız.
Anne. Böyle mi yaptın?
Bir level istemiyorum kardeşim.
Düşmezsin aşkım.
Tamam bu iyi. O kötü. Kötü. İyi. Kötü.
İyi. Kötü. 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 Aa, yanlışlıkla 3'ü geçtim. Ha, bu yeter. Bu da iyi. Ya ben bulayım bunları ya. Hangisini çıkarsak acaba? Ahmet'i çıkarım. Bu sefer arabamızın ismi Ahmet 150. Evet. Ahmet 150 araştırılıyor. Tabii ki de çok hızlı araştırıyorlar. Şimdi beyler, bu Atakan 105'i hiç kimse almıyor. Çünkü biz %400 zam yapmışız. Hemen bunu bir indirelim. Aga yani bu fiyata iyi bence. Bu arada ben fark etmiyorken bunlar yine bulmuş.